Şimdi ons altın 4600 dolardan önce nereden dönecek diye tahminler yapmaya çalışıyoruz. Ben bir tane 4100'ü bulmuştum. Yorumlarda bir rakam vardı, bir arkadaşımızın paylaştığı 4172 diye. Sonra o rakamı nasıl bulabileceğimizi bir araştırdım. Altın TL grafiğinde buldum. Şimdi altın TL grafiğinde aslında çok güzel bir trend işlemiş. Şöyle baktığınızda bakın şu trendi gördüğünüzde. Bu trend boyuncaki hareket hiç bozulmamış. O yüzden yukarı yönlü hareketinde devam etmesi beklenir. Ama şu anda bir zirvede. Burada bir yatay oluşturup sonrasında işte 26'nın Şubat'ında bir daha bir yukarı doğru hareketle 216 bin lira. Yani nereden baksanız yine %20 daha gidebilmesi demektir. Şimdi 4600'e yaklaştığı yerden bir önce satış, sonra 4600'den bir satış daha ve dinlenip devam edeceği bir senaryodan bahsediyoruz. Şimdi benim grafiklerde, şimdi hatırlar mısınız bilmem, ben 2020 yılında 3500 dolarları anlatıyordum. Yani şurada anlatmaya başladım. Hatta vade o kadar uzadı ki Bitcoin rallileri oldu o dönemde. Ama ben oradan şurayı kırdığı zaman 3500 dolar anlatıyordum. Şimdi bu 3500 dolar hamlesi şurada başladı. Tekrardan kendisini 4200'lere getirdi. Yani aylık grafikte aslında zirvedeyiz. Burada bir satış gelebilmesi muhtemel. Zaten az evvelki grafikle de uyumlu. Diğer tarafa geldiğimizde ise 4600 dolar. Şimdi 4600 dolar içinde şurası orası görüyorsunuz bu rakam. Bu da haftalık grafik. Haftalık grafikte de hareketin devamı demek. Yani şöyle düşünün. Diyelim 4200'lerden 4172'lerden bir satış, ardından dinlenme, tekrardan 4600. Bir satış, dinlenme, tekrardan yukarı. Bu şekildeki hareketin sürmesini bekleriz. Gramda ise ben 4200'lerdeyken ilk 5000 anlattım. 5000'lerdeyken 5600 anlattım. 5600'e geldi. Hala hareket sürüyor görüyorsunuz. Bu rakam yaklaşık 6'larda. 6 TL'lere doğru hareketin sürdüğünü söyleyebiliriz. Ama dedim ya, bir doygunluk var. Buradan bir satış gelip dinlenmesi lazım. Piyasaları da bozmaması açısından Ethereum'daki dalgalanmanın en büyük sebebi şu anda altının Ethereum'u geçmiş olması. Bu anlamda şu şekilde olduğunu gibi düşün. Yani buraya değdiğinde şuraya değmiş gibi olacak. Bakın buraya değmiş gibi olacak. Buraya değdiğinde ne olmuş? Aşağı doğru bir salınım yapmış. Aynısını yapması için biraz daha sert bir hareketle orayı görmesi lazım ama görmedi henüz. Gümüşe gelirsek. Şimdi gümüşte ben size 100 dolardan bahsediyorum değil mi? Evet, yavaş yavaş başlayalım şimdi. Gümüşün 100 doları nereden çıkıyor sorusunun cevabına. Öncelikle bu grafik size 4600 anlattığım grafikle aynı, dikkat ederseniz. Şimdi şuradaki 51 doların üzerinde aylık kapanışlar. Birkaç ay göreceğiz bunu. Yani şöyle birkaç ay göreceğiz. Ardından ben size anlatmaya başlayacağım. Diyeceğim ki bakın gümüş 100 dolar hamlesi başlayacak. Gümüş 100 dolar hamlesi başlıyor. Neden? Çünkü şu gördüğünüz boşluk olan alanı doldurur. Yani 4600'de bir boşluk da hatırlarsınız, anlattığım boşluk buydu zaten. Bu da 100 dolar. Yani gümüşün 100 dolar için bana bir 3-4 ay oyalanma zaman dilimi vermesi lazım. Ardından da bu hareket başlar.
Grama geldiğimizde ise gramdaki ilk direnç noktası 78'lerde, 78 ile yaklaşık olarak 53 bandında, 78 geçildiğinde gram gümüşte hedef yaklaşık 157 olarak gözüküyor. Yani her iki tarafta da aslında yukarı yönlü hareketi belirgin. Peki burası 78'i görüp geri çekilirse ne olur? O zaman da gümüşün 51'e kadar geri çekilir. 78 gram rakamı kaça denk geliyorsa oradan bir gümüş onsta 51'e kadar geri çekilme, sonra dalgalanma, sonra da o 100 dolar hamlesinin tamamlanması şeklinde düşünebiliriz.